Hayata geldiğimiz an aldığımız ilk şey nefes. En son giderken de nefesimizi verip öyle gidiyoruz. Demek ki nefes varsa hayat var. Demek ki nefes eşittir hayat. Nefes gerçekten de sağlığımız için hem bedensel hem ruhsal sağlığımız için çok çok önemli bir şey. Bakın, uzak doğuda, Hindistan'da ruhun nefes olduğuna inanırlar. Dolayısıyla sen her nefes aldığında ruhun bedenine gelir ve her nefesini verdiğinde tekrar geri çıkar. O kadar önemlidir. Çoğu dilde ruh ve nefes zaten eş anlamlıdır. Yine çok önemli bir tıp olan geleneksel tıp, geleneksel Çin tıbbında nefesin çok önemli bir yeri vardır. Evrensel yaşam enerjisi olan Çin'in vücuda en iyi alınma yollarından biri nefes almaktır ve yine geleneksel Çin tıbbında da çeşitli nefes teknikleriyle bedeni ve zihni onarmaya çalışırlar. Tabi bunlar yakın bir yıla kadar yakın yıllara kadar hep böyle işte ya bunlar doğru değil bunlar işte bilimsel değil diye düşünülüyordu. Ancak son dönemde bilimsel yöntemle yapılan araştırmalar da bize gösteriyor ki nefes gerçekten de zihnimiz ve bedenimiz için çok önemli bir araç. Ve Bizler nefesimizi düzenleyerek gerçekten de zihnimizi ve bedenimizi yönetebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Açıkçası bazılarınız şunu söyleyebilir. Ya ama ne nefesi ya? Nefes, yoga, moga, meditasyon falan bunlar böyle saçma şeyler de biraz böyle düşünüyordum ve nefes tekniklerini bilmeme rağmen öğrenciyken çok uygulamıyordum. Ancak ne vakit mezun oldum, hayata atıldım, hayatın bir takım zorluklarıyla karşılaşıp travmatik bazı olaylar yaşadım. Ve bunların benim hayatımda yarattığı, bedenimde yarattığı, ruhumda yarattığı etkilerle baş edebilmek için ne vakit hakikaten de nefes tekniklerini disiplinli bir şekilde uygulamaya başladım ve gördüm ki evet budur. Nefes gerçekten de işin çok önemli bir parçası. İşin nörofizyolojisini eğer merak ediyorsanız bununla ilgili çok sayıda yapılmış bilimsel çalışmayı internetten bulabilirsiniz. Yani bugün ResearchGate e ya da PubMed'e baktığınızda çok sayıda nefesle ilgili Nefesin beden ve zihin üzerindeki etkisiyle ilgili araştırmayı bulabilirsiniz. O yüzden burada detaylı bir şekilde anlatmıyorum. Öte yandan zaten kanalımda başka bir nefes tekniği olan Sufi nefes egzersizini anlattığım videoda nefesin beden üzerindeki etkilerine dair biraz daha detaylı bilgi veriyorum. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında da linkini vereceğim. Peki ben bugün size hangi nefes tekniğinden bahsedeceğim? Ben bugün size Nadi Shodana nefes tekniğinden bahsedeceğim. Bu Nadi Shodana dönüşümlü burun nefesi anlamına geliyor. Nefes gerçekten de parasempatik sinir sisteminizi devreye sokar ve sizi gevşetmeye başlar. Parasempatik sinir sistemi nedir? Sizi gevşeten sinir sistemidir. Sizi rahatlaştıran sinir sistemidir. Bunun yanı sıra biz egzersizlerini düzenli bir şekilde yapmaya başladığınızda bağışıklığınız güçlenmeye başlar. Beyin dalgalarınız yavaşlar ve hatta düzenli bir şekilde uygulamaya başladığınızda bir süre sonra beyninizi yapısal olarak değiştirmeye başlarsınız ve dürtülerinizi, duygularınızı kontrol etmekten sorumlu olan bölgedeki sinir ağlarını güçlendirmeye başlarsınız. Böylelikle eski oranla daha sakin kalmayı başarabilirsiniz. Mesela daha zor sinirlenirsiniz artık. Gene öfkelenmeniz gereken yerde öfkelenirsiniz. Ancak eskiyi oranla daha zor artık öfkelenmeye başlarsınız. İç huzurunuz daha fazla artmaya başlar. Duygularınızı ve düşüncelerinizi daha rahat kontrol etmeye başlarsınız. Beden ve zihin bir bütündür bakın. Bunları ayrı olarak düşünemezsiniz. Dolayısıyla stres gibi hem bedenimizi hem zihnimizi ilgilendiren bir konuda hem bedensel hem de zihinsel teknikleri uygulamak gerekir. Birini uygulayayım, diğerini uygulamayayım derseniz bir şeyler eksik kalabilir. Peki gelelim Nadi Shodhana yani dönüşümlü burun nefesi nasıl uygulanır? Oldukça etkili bir tekniktir. Önce bu tekniği kimler uygulamamalı? Bir ondan bahsedeyim isterseniz. Çok şiddetli bir göğüs ağrınız varsa, kalple ilgili ciddi sorunlarınız varsa, epilepsiniz varsa bu nefes tekniğini uygulamanız önerilmiyor. Eğer bu nefes tekniğini uygularken baş dönmesi yaşarsanız hemen durun. Hiperventilasyon gerçekleşmiş olabilir. Birkaç tane normal nefes alın, sonra tekrar yapmaya başlayın. E, nefes tekniklerine alışkın olmayan insanlarda ilk etapta böyle bir yan etki görülebilir diyelim. Bu nefes tekniğini minimum 3 dakika, maksimum 10-15 dakika her gün yapabilirsiniz. Gerçekten de bir süre sonra sizi rahatlattığını göreceksiniz. Bu nefes tekniğini uygulayabilmek için omurganız dik bir biçimde oturmanız gerekiyor. Oturduğunuz yerden çok rahat uygulayabiliyorsunuz. Yalnız oturduğunuz zaman dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şey omurganızın dik olması. Bunu yapmadan önce şöyle çenenizi biraz buraya doğru yaklaştırmaya çalışın ki arka taraf düz olsun. Daha rahat bir şekilde fes almanızı sağlayacak. İşaret parmağınız ve orta parmağınızı alnınızın ortasına yerleştiriyorsunuz ve baş parmağınızla bir burun deliğinizi kapatıyorsunuz. Kapattığınız burun deliğiniz sağ burun deliğiniz oluyor. Diğer burun deliğiniz açık. Şimdi bu açık olan burun deliğinizden önce bir nefesinizi hali hazırda var olan nefesinizi veriyorsunuz. Nefesinizi tamamen boşalttıktan sonra yine aynı burun deliğinden nefesi alıyorsunuz. Yaklaşık 3-4 saniye alabilirsiniz. Ardından Diğer parmağınızla nefes aldığınız burun deliğinizi kapatıp sağ burun deliğinizi açıyorsunuz ve nefesinizi buradan veriyorsunuz. Nefesinizi veriş süreniz alış sürenizin yaklaşık iki katı olsun. Nefesi buradan verdim. Tekrar buradan nefes alıyorum. Kapatıyorum. Öbür tarafı açıyorum. Ve nefesi buradan veriyorum. nefesi veriş süreniz alış sürenizin yaklaşık iki katı olsun demiştik. Şimdi tekrar buradan yani nefesinizi verdiğiniz delikten tekrar nefes alıyorsunuz yaklaşık 3-4 saniye. Diğer delikten nefesi veriyorsunuz. Nefesinizi verdiğiniz burun deliğinden tekrar nefes alıyorsunuz. Bu deliği kapatıp öbür deliği açıyorum ve buradan nefesimi veriyorum. Burada dikkat ederseniz nefes alış ve verişlerimizde sadece burnumuzu kullanıyoruz. Zaten sağlıklı nefes burundan alınır, burundan verilir. Evet bazı özel nefes egzersizlerinde ağız da kullanılıyor. Ancak günlük yaşamda nefes burundan alınır ve burundan verilir. Bu çok daha sağlıklıdır. Evet bu nefes egzersizini dediğim gibi her gün böyle 10-15 dakika uygulamak sizi oldukça rahatlatacaktır ve stresle baş etmede önemli bir yol kat etmenizi sağlayacaktır. Sağ burun deliğinden aldığınız nefes sol lobu, sol burun deliğinden aldığınız nefes ise sağ lobu uyarır. Dolayısıyla beyin da sağ sol beyin loblarımızda uyarır bu nefes tekniği aynı zamanda ve daha dengeli olmamızı sağlar. Stresle başa çıkmak ve daha dingin, daha sakin, daha sağlıklı yaşayabilmek için çok sayıda bilimsel, zihinsel ve bedensel tekniği kanalımdaki videolarımda anlatıyorum. Diğer videolarıma bir göz atmanı öneririm. Orada diğer nefes egzersizlerini ve zihinsel egzersizleri göreceksin. Aynı zamanda kanala eğer abone olup bildirim zilini açarsan yeni videolar yüklendiğinde de haberdar olmuş olursun. Hoşça kal.